Kandırılması Hazreti Ömer'in dayağından daha mı önemli? Hadisçilerin hadis nakledilen kişilerin doğruluğunu tespit etmek hususunda ne kadar titiz oldukları şu hikayeyle ispatlanmaya çalışılmıştır. Meşhur bir hadisçi kendisinden hadis naklettiği bir kişiyi görmek için onun bulunduğu yere seyahat eder. O yere vardığında bu kişinin atına yiyecek verecekmiş gibi yapıp atı çağırdığını ve sonunda ata yiyecek vermediğini görür. Bunun üzerine atı kandıran insanları da kandırabilir diye onun naklettiği hadisi almaz. Bu hikayeyi dinleyen bizlerin aman hadisçiler ne titizmiş deyip onların yalancı hiç kimseden söz almadıklarını, böylece naklettikleri hadislerin ne kadar güvenilir olduğunu görmemiz umulmaktadır. Yüz binlerce hadisten hadislerini seçtiğini söyleyenlerin bu şundan, şu ondan, o öbüründen şeklinde göndermeler yaptıkları hadis nakilcilerinin önemli kısmı hadis kitapları toplandığında vefat etmişti. Geri kalanların çoğuysa İslam coğrafyasının dört bir yanına dağılmıştı. Bunların hepsini ziyaret etmek ve doğru sözlü olduklarını tespit etmek özellikle o dönemin ulaşım şartları düşünüldüğünde mümkün değildir. Ziyaret mümkün olsaydı bile bu kısa ziyaretler bir insanın ne kadar doğru sözlü olduğunu tespit için elbette ki yetersizdi. Herhalde her hadisçi atını kandıran bir hadis nakilcisini tespit edecek kadar şanslı değildi. Bizim örneğimiz olan Ebu Hureyre'ye gelecek olursak, atını kandıran hadis nakilcisini kabul etmemekle bir titizlik gösterisi sunan hadisçiler, Hazreti Ömer ve Hazreti Ali gibi iki halifenin yalancılıkla itham ve dayaklarına, Peygamberin hanımı Hazreti Ayşe'nin bu şahsın izahlarını reddine rağmen nasıl kendisini güvenilir kabul etmişlerdir? Hazreti Ömer, Hazreti Ali, Hazreti Ayşe'nin bu tavırları atın kandırılmasından daha mı az önemliydi? Hazreti Ömer'in Ebu Hureyre'ye atadığı valilikten hırsızlıkları nedeniyle geri çağırttığı anlatılır. Hazreti Ömer, Ebu Hureyre'ye hitaben, "Seni Bahreyn'e vali yaptığımda ayağında bir çift ayakkabı yoktu. Sonra duydum ki sen bin dinara, altı yüz dinara atlar satın almışsın. Sen Bahreyn'in en ücra köşesinden insanlar vergilerini Allah ve Müslümanlar için değil de senin için versinler diye mi geldin der. Zehebi, Siyer. Ebu Hureyre'nin bizzat kendisinin aktardığı bir hadiste ise Hazreti Ömer ona şöyle demiştir. Ey Allah'ın ve kitabının düşmanı! Allah'ın malını çaldın değil mi? Yoksa senin on bin dinarın nereden olacak? İbn Sa'd, Tabakat, dördüncü cilt. Ne yazık ki Ebu Hureyre, Hazreti Ömer'in kendisine çıkışmalarını böyle anlatır ama hadisçiler, Hazreti Ömer'in bu çıkışlarına rağmen Ebu Hureyre'yi birinci dereceden güvenilir şahıs kabul edip en çok hadisi ondan nakletmişlerdir. Bir de cerh ve tadil kriterleriyle güvenilmeyen hiçbir kimseden hadis nakletmediklerini iddia etmişlerdir. Hazreti Ömer'in Allah'ın ve kitabının düşmanı ilan ettiği şahsı en güvenilirler arasında kabul eden hadisçilerin cerh ve tadil uygulamalarının ne kadar güvenilmez olduğu görülmektedir.